Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Evet, oyunumuza başladık. Arkadaşlar ben böyle başladım videomuza çünkü ben skip tuvalet yapacağım. Böyle gidelim. İlk önce şeyini alacağız. Bu neymiş? Mavar bulağımış. Bir siyah yün alacağız. Şöyle. Şöyle. Tamam.
Aç bir verdim onları.
Ve el feneri alalım arkadaşlar.
Canım mı lan?
El feneri. Tamam. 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 Evimiz burada olacak. Şöyle koyalım. Yok, hatta şunları kıralım, yün alalım. Direkt. Yün daha iyi işe yarar. Yaramaz ama yün alalım direkt işte. Tantuni. Bunun sesi daha güzel. Bu olması için kırfon ekmek yememiz lazım. De ben bir keresinde yapmıştım, yanlışlıkla sildim. Skibidi tuvalet evini. Yaptım. Farklı bir şey sileyim dedim. Skibidi tuvalet şeyi sildim. Yanlışlıkla ama. Galiba bu video çok geç bitebilir arkadaşlar. Sizden sıkıntısı. Aslında değil, benden, çünkü ben istiyorum bu skip tuvalet evini yapmayı. O yüzden suç benden olacak. Ama evin altını yünle yapmayacağım. Yoksa çok ayağımız acır. Yünle yaparak. Şöyle gidelim. Ha dur, sifon. Sifon gri. Gri. Ha, gri. Tamam.
İlk önce bir kapıyı ayarlayalım. Kapıyı ayarlamak için ben kapıyı açmak için bunu istiyorum. Nerede? Heh, şunda. Buradan bunu. Yok. Hatta şunu alalım. Bunu ve nerede? Bunu. Tamam. Kapıyı şuradan açalım. Kapı buradan açılacak. Tıt tıt. Buraya şöyle tahtalar koyalım. Böyle. Böyle kapanacak. Açacağız. Böyle çok değişik bir yere. Böyle oluyor mu? Oluyor. Buradan da. İsteyen böyle gider. İsteyen böyle. Herkes istediği yerden gidebilir. İki yerden. Hatta doğru bir tek buradan olsun. Buraya beyaz yün. Direkt böyle. <sighs> Domuz girmiş. O domuzu ben öldüreceğim. <sighs> Neyse ki ben bu evi bitireyim, her tarafını geleyim. Yani evi bitireyim. Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Sildim yanlışlıkla o şeyi. Yeniden eşyaları aldım. Yeniden yapacağım. Aynılarından aldım yeniden yapmak için. Şaka. Burası Anca böyle oldu. Burayı yapıyorum şu anda. Ve arkadaşlar bir videomun sonuna geldik. Eğer ben bu evi bir günde bitiririm, size de göstereceğim. Hatta şu yünleri bir yapalım. Sifon yapmak istiyorum ben, ya da boş ver. Sonra yaparız. İlk önce kanalıma like atın, bildirimleri açın arkadaşlar ve görüşürüz.
Bunu değil ya, bırakma avradı ya.